Etmiş bu hadisi şerifi. Hazreti Ali Efendimiz'den de bir nakil var. Yine İmam-ı Tirmizi rivayet etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki inne fil cenneti gurafen yura zahiruha min batiniha ve batinuha min zuhuriha. Cennette diyor öyle odalar vardır ki içinden diyor dışı görünür, dışından içi görünür. Şeffaf odalar. Yani senin özelin tabii, herkesin cenneti kendi özeli. İçeriden dışarısı görünüyor, dışarıdan içeri. Şeffaf yani evler. Fekame a'rabi. Orada Efendimiz bunu anlatırken bir köylü bunu duydu. Dedi ki limen hiye ya Resulallah. Dedi ki bu odalar, bu cennetteki köşkler kimin için ya Resulallah? Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz buyurdu ki men atabel kelam. Bir, sözü güzel, yumuşak söyleyenler. Birinci özellik bu. Hani güneşle rüzgar bir gün iddialaşıyorlar. Parkın birinde adam bankta oturuyor. Rüzgar diyor ki var mısın diyor iddiaya. Bu adamın ceketini kim çıkarttırabilecek? Güneş de diyor varım diyor. Rüzgar diyor sıra bende, önce ben. Tamam diyor, buyur diyor güneş. Rüzgar öyle korkunç sesler çıkartıyor. Artık adamın ceketi üstünden uçacak yani, çıktı çıkacak ama tabii rüzgar estikçe adam ne yapıyor? Daha çok montuna, ceketine sarılıyor, sarılıyor. Rüzgar artık ümidini kesiyor. Güneş diyor ki tamam sıra bende diyor. Çıkarttıramadın. Güneş bir ısısını veriyor. Sıcak sıcak sıcak. Adam bir terliyor. Çıkartıyor ceketini, kenara koyuyor. İşte büyüklerimiz diyorlar ki sen de diyor tebliğ ederken güneş gibi tebliğ et. Yumuşak yumuşak. Sert tebliğ yaparsan rüzgar gibi adamı küfrüne, adamı dalaletine bağlarsın. Bugün Müslümanlar olarak maalesef bu kabahati çok yapıyoruz. Ağzımıza geleni saydırıyoruz. E ne oldu şimdi bu adam? Senin tarafına mı geldi yani? Var mı bir değişiklik bu? Hayır ya. Daha çok bize düşman oldu. Daha çok kinlendi bize. Kazandık mı, kaybettik mi? Ha, nefsin kazandı. Oo bak ne laflar söyledim. Saydırdım, küfür bile ettim ona. Sinli kaflı konuştum bir de. Ne geçti eline? Bir şey geçti mi elimize? O yüzden tebliğ yaparken güneş gibi yumuşak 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 kendi ceketini kendi çıkartsın.
Sıcaklığın farkına varsın. Ama rüzgar gibi zorla ceketini çıkarttırmaya çalışırsan ceketine daha çok sarılır. Küfrüne daha çok sarılır. Azgınlığına daha çok sarılır. Yani birebir de tebliğde çok dikkatli olacağız. İnsanları kazanmaya çalışacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Cehil'e küfrettiğini duyan var mı? <laughs> Yok. Ebu Leheb'e? Yok. Demek ki tebliğimiz yumuşak. Kazanmak için tebliğ yapıyorsan yapacak. O zaman Allah için olur yaptığın. Öbür türlü nefsani olur. Aa, o da bana sövmüştü. O da benim dinime. Ya işte Allah'ımız ne buyuruyor? Siz diyor başkalarının ilahlarına sövmeyin ki onlar da cahilce sizin ilahınıza sövmesinler. Sövdürtme ilahına. Neuzubillah. Yumuşak. Ha.